Ulusun değerli vekillerine saygılarımı sunarım. Geçen yıl içinde yurtta çok gerekli işler görülmüştür. İşlerimizdeki arasız çalışmalarımız da genel siyasamıza, ulusal ülkümüze uygun olarak başarılmıştır.
Halkın mücadelesi ve iradesiyle kurduğun bu cumhuriyeti ilelebet yaşatacağız. Erzurum Kongresi'nde söylediğin gibi bu cumhuriyeti ne bir aşiret reisinin, ne bir şeyhin, ne de şunun bunun eline terk etmeyeceğiz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet devrimleri.